Merhaba arkadaşlar. Çok uzun bir süre sonra tekrar fotokapanla birlikte orman eteklerindeyim. Kırmızı kurdum. Ama halen daha şüphe var içimde. Acaba başlattım mı? Yine de bakalım. Açıyoruz. Şuradaki tuş on konumunda açık. Şimdi kedinin yemediği bazı etler, ufak tefek kemik, ekmek türü şeyler var. Etler şu an kokmuş vaziyette. Madem bizim kedi yemiyor, böyle bir kurulum yapayım dedim. Burası kurtların, vaşakların, tavşanların, bazen de ayıların kullandığı bir yol. Normalde hayvanların huyu böyle dibe yakın yerden gidiyorlar, bu uçtan gitmiyorlar. Ama burada bunların kokusu olduğu için burayı kontrol etmeye geleceklerdir. Hatta kurtlar onu kaldırıp yiyorlar zaten. Niye örttüm? Çünkü kargalar yiyor, boşa gidiyor yemeklerimiz. Kargalar her yerde, her şeyi yiyorlar zaten. Onlardan hiçbir şey kurtarma şansımız yok. En azından böyle yapayım, yemesinler, koku salmaya devam etsin. Bir süre sonra gelip kontrol ederiz. Bugün ayın kaçı? yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki Çarşamba. Cuma, cumartesi bakmak lazım. Merhaba arkadaşlar. Bugün ayın yirmi beş yirmi beş Aralık. Fotokapanı kontrole geldim. Koyduğumuz etleri yemişler. Burada köpek cinsinden izler var ama köpek mi, kurt mu, vaşak mı, yoksa tilki mi, şimdi göreceğiz. Şimdi maalesef malları köpek yemiş. Bakalım aynı gün mü yemiş? on ikinci ayın yirmi biri. Ertesi gün. <clears throat> Bunun nasibiymiş. İçimden it oğlu diyesim geliyor ama neyse. Ama bir de vaşağımız var. Tavşanımız var.
Bu görüntüleri aktardıktan sonra tabii ki koyacağım videonun sonuna. Yani vaşak için e, burada kameranın kalmasına değer. Ya sürekli köpekler var buralarda ya. Evet, görüntüleri atıyorum. Şimdi tekrar buraya kuracağım. Ee, şu pisliği de kameranın önüne koyayım. Belki onu koklamak isteyen bir canlı olur. Köpek hayallerimi yıktı ya. Burada köpeğin ne işi var ya? O şimdi etleri yememiş olsaydı vaşak gelirdi burada, hem videosunu çekmiş olurduk. Güzel pozlar verirdi bize. Arkadaşlar bu buraya bugün ikinci gelişim. Tam buradan gittim. İlçenin çıkışına doğru biraz gezmeye gittim öyle asfalt yolda. Yolda bir şey gördüm. Hemen gezmekten vazgeçtim. Durdum, onu arabaya attım, getirdim. Vaşaklar için bir yiyecek. Tam diyorduk köpek vaşakların yiyeceğini yedi ama şimdi çıkarınca göstereyim size. Evet, bu bir keklik. Ee, artık arabam çarpmış, birisi vurmuş da oraya mı düşmüş bilmiyorum. Bu şekilde yerleştirdim. Alttaki taşa bağladım. Şunu da biraz çevirelim. Şunları koparmak lazım. İnşallah karga marga köpek mepek gelmez. Vaşak gelirse, bunu yerse benim için çok büyük bir çekim olur. Hadi bakalım, bekleyelim, görelim. Şimdi maalesef kekliğimizi de yine köpekleriymiş. Yine ümitlerimiz boşa çıktı.
Bu keklik faciasından sonra lokantadan bir çuval kemik alıyorum ve kameramızı da olduğu yerden kaldırıp başka bir konuma götürüyorum. Burası e, kurtların kullandığı bir yol. Geçen sene burada kurt sürüsü çekmiştim. Şimdi burada deneyeceğiz. Yeni yerimizde hemen ertesi gün kontrol etme şansım oldu. E, ve gittiğimde kemikler aynen duruyordu. Sadece kargalar gelmiş, e, bir de kartal gelmiş. Çok fazla dağıtamamışlar. Ufak tefek yenilebilecek şeyler yemişler. Geri kalan kemikleri aynen olduğu yere toplayıp çekime devam ettik. Daha sonra kontrol için gideceğiz. Kargalar kartalı bayağı rahatsız ediyorlar. En azından e, ilginç büyük bir hayvan çekmiş olduk. Evet, kemiklerimiz sonunda götürülmüş. Bunu yapan herhalde kurtlardır. Şimdi göreceğiz. Şimdi son zamanlarda hep aksilikler yaşadık. Birinci et koyuşumda köpek yedi. Sonra keklik buldum, koydum. Onu da köpek yedi. Kaç görüntü var? üç yüz tane. Sonra bir çuval kemik getirdik. Onu birinci gün kargalar ve kartal yedi. Devamında tekrar çekime devam ettik. Şimdi kemikleri buralara yukarı doğru dağılmış. Şimdi bakacağız neler var. Şöyle yansımadan nasıl gösterebiliriz? Nihayet kurtlar gelmiş. Artık tek kurt mu, birkaç tane mi? Bunlara bakacağız. Şöyle kabaca göstereyim dedim. Şimdi bunları aktaracağız tabii ki. Net bir şekilde izleyeceğiz. Ee, şöyle bunları aktarırken ben de kurtlara bir sürpriz getirdim. Şöyle kırık aynayla, aynada kendilerini görsünler.
Bir de yeni kemikler getirdim, onları da koyacağım. En azından bir tane kurt kalmış. Geçen sene dört taneydi. Bayağı azalmışlar. Evet, kemikleri tekrar buraya koyalım. Birkaç tane de yeni kemik var. Onları da koyacağım. En son çekerim yine. Arkadaşlar şimdi geçen seneki kayıtları karşılaştırdığımda e, kurtlarda bir azalma var. İki tane kurt çıkmış aynı anda. Geçen sene e, dört tane kurdumuz vardı. Şimdi kurtlardan birisi burada. Hemen şöyle kısaca göstereyim. Burası bizim mahalle. Birisi burada. Bunu e, yaklaşık iki üç hafta önce şurada köpekler var ya. Buraların, mahallenin köpekleri burada bunu öldürmüşler. Dört kurt vardı. Bir tanesi yaşlıydı. Böyle kuyruğunun tüyleri dökük mökük. O yok piyasada. İki tane sağlıklı var. Onlar çıkmış. Üçüncü sağlıklı burada ölmüş, öldürülmüş. Diğer o yaşlı olan da e, herhalde bir şekilde ölmüştür. Tabii ki fotokapan şu an yine kaydetmeye devam ediyor. Şu an sadece iki kurdumuz kalmış. Daha sonra sayı artarsa, gelmeyen kurtlar gelir de gruba katılırsa e, kameramıza çıkarlar. Takipte kalın, e, abone olun, beğenin, paylaşın. Kurtların yerini de göstereyim şu karşıda. Şu ormanda bizim kurtlarımızın mekanı orası. Ama dolaşıyorlar tabii. Oraya şuraya sürekli gelip gidiyorlar. Ben de onlara elimden geldiğince bir şeyler vermeye, at karınlarını doyurmaya çalışıyorum. E, kameraya çekiyorum. Elime geçen görüntüleri de kanalımda paylaşıyorum. Şimdi fotokapanın bir hafta boyunca çektiği görüntüler videonun sonunda. Onları izleyebilirsiniz. İyi seyirler.
Bu görüntüler de bahsettiğim geçen sene çektiğim görüntüler. Burada en fazla dört tane aynı anda gözüküyorlar. Şu an üç tane ama bir tane daha var. O da birazdan gelir. Hadi bakalım neredesin? İlçemizde şu ana kadar gördüğüm en kalabalık kurt sürüsü bu. Şu an ortadaki o yaşlı dediğim kuyruğunun tüyü dökük olan kurt. Onu kaybettik. Ee, iki tane sağlıklı var. Birisi de köprünün altında ölü bulundu. Dört kurttan sadece iki tane kaldı. İşte kuyruğu dökük olan kurt bu. Sürüde de sanırım e, ikinci sırada güç ne derler hiyerarşi sıralamasında ikinci sırada galiba. Ama artık hasta mıdır, yaşlı mıdır bilmiyorum. Bir şekilde o da ölmüş gitmiş.